Survivor iki bin yirmideki performansıyla adından söz ettiren eski futbolcu Sercan Yıldırım, Survivor iki bin yirmi iki kadrosunda da yer aldı. Finale kalma heyecanıyla yarışmaya katılan Yıldırım, Mart ayında elendi. Geçtiğimiz sene Aralık ayında Nihan Yönel ile evlenen Yıldırım, aşka gelerek romantik bir paylaşım yaptı. İkinci kez katıldığı Survivor'dan Mart ayında elenen eski futbolcu Sercan Yıldırım, aşka geldi. Yıldırım, sosyal medya hesabından eşi Nihan Yıldırım ile dudak dudağa pozunu paylaştı. Instagram'da üç yüz on iki bin takipçisi bulunan Sercan Yıldırım, eşiyle dudak dudağa pozlarını paylaşarak, yaşama sanatının tüm başarı ve mutlulukların sırrı üç kelimeden geçer. Hayatla bir olmak. Eckhart Tolle, notunu düştü. Yıldırım'ın kısa sürede binlerce beğeni alan paylaşımına eski Survivor yarışmacıları da sessiz kalamadı. Ardahan Uzkanbaş, Yunus Emre Özden ve Yasin Obuz paylaşıma kırmızı kalp ve nazar boncuğu emojisi koydu.